Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, 91 sıra sayılı kanunla ilgili grubumuz adına görüşümüzü açıklamak üzere kürsüye gelmiş bulunmaktayım. Şimdi özellikle Ocak ayının başından bugüne kadar emekliye, memura, işçiye yapılacak zamı konuşuyoruz ve şunu söyleyeyim ki. Taksit taksit, ızdırap çektire çektire emekliye, işçiye zam yaptınız. Değerli arkadaşlar, TÜİK 3 Ocak'ta enflasyon rakamlarını açıkladı. Tamamen sahte gerçekleri ortaya koymayan bir rakamı sarayın talimatıyla açıklamak zorunda kaldı. Ve ilk zam 37.57 yapıldı ve 7500 lira olan en düşük emekli maaşına bin lira yaptınız. Daha sonra beyefendi vicdana geldi. 42 yapıyorum dedi. Cebinden veriyor ya. Daha sonra bu komisyonda plan bütçedeki arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Yoğun bir mücadele verdiler. Emeklinin sesini emeklinin durumunu ortaya koydular ve yüzde %49'a çıktı. Büyük bir lütuf gibi. Ve ilk zamda üzülerek söylüyorum bakın %42'ye çıktığı zaman Cumhurbaşkanı dedi ki bunun bize maliyeti 45 milyar. Ya Demirören grubunun Ziraat Bankası Vakıf Bank'tan çekip 5 yıldır ödemediği kredinin devlete halka maliyeti 55 milyar. Bir adama vermiş olduğunuz usulsüz kredi 55 milyar. 4.1 milyon emekliye vermiş olduğunuz zaman maliyeti devlete 45 milyar. Utanç verici bir tablo bu. Kimin parasını veriyorsunuz? Şimdi en büyük en büyük çekincemiz neydi? Bu yasayla ilgili en düşük emekli maaşını en azından asgari ücret seviyesine getirin. Arkadaşlar iktidara geldiğinizde 2002'de emekli bir aylık maaşı bir buçuk asgari ücrete denk geliyordu. Şimdi hemen hemen yarısı. Açıklayabilir misiniz bunu? Her şeyi geçiyorum bakın. Şu 25 günlük sürede Beyefendi taksit taksit lütuf olarak cebinden sadaka gibi bu zamı verdi ya. Ya bu 25 günde sebzeye yüzde 28, kuzu etine 14, yumurtaya yüzde 10, una yüzde 5, otoyollara yüzde 76 sayabilirim zam gelmiş. Zaten beyefendinin lütuf olarak vermiş olduğu bu zam eridi. Çünkü günden güne her şey zam geliyor. Bir şey söyledim. 27. dönemde ne maaş verdiğiniz önemli değil aslında. Verdiğiniz maaşla insanların ne alabildiği önemli. Bugün sahibinden kom kira artışlarını Aralık Ocak açıkladı. Yüzde yüz ve Cumhuriyet tarihinden bugüne kadar emekli ilk kez maaşının yarısıyla ancak 15 gün 10 gün oturabiliyor. Bir aylık maaşıyla bir kirayı veremeyecek durumda. Abi efendi lütuf veriyor. Bu yasada arkadaşımız güzel şeyler söylemeye çalıştı. İşçiyi koruyoruz dedi. İşçiyi koruyorsan buradan söylemek isterim. İş kazalarında ve iş yeri yönetimlerinde oranın denetimi niye mülki amirin rızasına bırakılıyor? İşte çocuklar ölüyor. Her gün bir çocuk ölüyor. Sormak isterim. İşsizlik fonundaki para kime gitmeli? İşçiye gitmeli. Nereye gidiyor? Nereye gidiyor? İşçiye, gidiyor. İşçiye gitmiyor. İşçiden başka her yere gidiyor. gidiyor. İşte bunlara bu komisyonda itiraz etti insanlar. Arkadaşlar bakın bu parlamento birinci görevi emeklinin, işçinin memurun hakkını savunmaktır. Eğer ki siz 10 bin lira maaşla bu ülkede emeklinin geçinebileceğini söylüyorsanız ben hiçbir şey söylemiyorum. Buyurun toparlayın. Buyurun. Ben 10 bin lira maaşla geçinmek zorunda kalan milyonlarca emekli için grubumu buraya çağırıyorum ve protesto ediyoruz haksız buluyoruz, hukuksuz buluyoruz, Biliyoruz. adaletsiz buluyoruz Biliyoruz. ve vicdan diyoruz, vicdan. Biliyoruz. Bir ülkenin gelişmişliği sarayıyla değil, Biliyoruz. uçaklarıyla Biliyoruz. değil, beyefendinin Biliyoruz. konvoyuyla değil, emeklisinin, işçisinin, memurunun aldığı zamla ölçülür diyorum. Ve sizi protesto ediyoruz milyonlarca emekli adına. bunu açık oynamaya tabidir. Açık oylamanın elektronik sistemle yapılmasını oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler kabul edilmiştir. Oylama için 3 dakika süre vereceğim. Bu süre içinde sisteme giremeyen milletvekillerinin teknik personelden yardım istemelerini, bu yardımı rağmen de sisteme giremeyen milletvekillerin oy pusulalarını oylama için verilen süre içinde başkanlığa ulaştırmalarını rica ediyorum. Oylama işlemini başlatıyorum.